Kankamın da evini köpükledim. Çok iyi oldu ona. Aa, kanka.
Merhaba kanka, bir hafta senin evinde ücretsiz kalacağım.
Aha aha dur ben sana odanı göstereyim gel.
Sen ne oldu biliyor musun? Evim hala köpük dolu. Zaten yatak yatak değil. Yiyecekler de ne sahura yiyecek kalmış ne de iftara.
Tamam tamam gel sen burada uyu şimdi.
Ben de geliyorum.
Kanka bu arada sen bana bu evi borçlusun, tamam mı?
Tamam tamam hadi sen valizini yerleştir. Ben de hemen gelirim, şu tuvalete gireyim bir.
Yok, ben elimi yıkayacağım.
Tamam o zaman ben aşağı iniyorum. Sen elini yıkarsın. Beril senin de uyku vaktin geldi.
Ben burada uyumak istiyorum, korkuyorum.
Olmaz, aşağıda uyu, misafir var Beril.
Tamam.
Kanka ben uyuyorum artık, sus yani.
Tamam susuyorum.
Artık kanka bu arada soğuk geceni gördü.
<clears throat> Evet evet sen yat kanka, U- uykun gelmiştir. Şimdi ben ona ev yangını şakası yaptığını intikamını alırım.
Kanka
Beril.
Ne?
sessiz ol.
Tamam. Beril neredesin? Mamanı vereceğim.
Çok yavaş koşuyorum da.
Neyse maman masada alırsın.
Tamam, ben hazırım.
Tamam. Sen orada bekle.
Ay düştü.
Uyu sen uyu. Şimdi şuraya bak.
Tamam.
Hmm. Ah.
Hmm.
No. Çalıyor. Tuvalet deliğinden mi geliyor? Kapayım evet. Banyo deliğini de. Burayı da. Şunun da deliğini kapayım. Bununla da geçeyim. Hmm, başka ne yapayım? Yatağın altı boş mu? Aa, tamam tamam. Orayı da kapayım. Ah, şimdi rahatladım.
Şunun ışığını açayım da görsün, ödü kopsun. Haha.
Işığı kim açtı? Kanka sen gittin. Neredesin?
La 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 la. Aa kanka sen daha uyumamış mıydın?
Kanka ışığımı kapama.
Ya ben ışığına bir şey yapmadım. Ben burada haberlere bakıyorum ya.
Tamam. Biraz haber izleyeyim de kafamı dağıtayım.
Kanka sen şimdi yatsan iyi olur ya. Yarın işin var ya.
Var mı yemek yemek?
Ya neyse gel ben sana yem yemek al oradan, buzdolabında bayağı vardı.
Ben de yemek yiyeceğim, ben de acıktım.
Ya, hemen birkaç su için.
Gel al senin biberonun bu çocuğum.
Ben de o sandalyemde yiyeceğim.
Ha, orucu kutlamasına beş dakika kalmış, hemen suyunu iç.
Aha. Tamam ben de al kız. Dur ben de bir şeyler yiyeyim şuradan, elma muz falan.
Kanka oruç başladı.
Heh başladı. Hadi kalk kanka sen yat. Sahura kalktın zaten. Ay akşam olmuş.
Kanka.
Akşamın körü. Hadi sen yat.
Kanka.
Efendim.
Benim tişörtlerimin hepsi yırtılmış, bu da kokuyor.
Gel ben sana kendi tişörtlerimden veririm.
Ben dışarı çıkacağım valizimden birkaç. Aa doğru, cepten para vardı. Ondan hemen alayım da. Kanka bu arada bana arabam lazım.
Tamam. Hadi gel uyu artık. Uyu uyu.
Ne uyuması kanka? Ben tişört alıp geliyorum.
Tamam. Benim arabamla gidiyor bir de ya.
<laughs> Kankama ben nasıl açıklayacağım bunu? Allah birkaç tane çarptı verdi.
Kanka neredesin?
Ne yapayım? Allah! Sanırım bu evimizi kankamın üstüne kaldı neyse.
Kanka neredesin?
Onda kalsın, ne yapayım yani, bana mı kalacak sanırım.
Kanka neredesin kanka?
Kanka şey ya yeni geldim bak ne kadar güzel değil mi?
Neredesin? Neredesin kanka?
Kanka ben kıyafet alıyorum.
Neredesin peki?
Aa, kanka ben şu an kıyafetçideyim. Gelme sakın. Geliyorum.
Tamam tamam gelmem gelmem. Şimdi gel.
Allah'ım nasıl açıklayacağım? Allah! Bari kıyafet alayım da her şey normalmiş gibi davranayım. Üf ya nasıl normal olsun? Üf. Tamam bu güzel. Başka tişört yok mu?
Arabama ne olmuş?
Aa kanka gelme demiştim.
Kanka arabama ne olmuş ya? Sen ne yaptın ya? Şuralara bak, hep çarpmışsın. Çizmişsin arabamı ya.
Adım bir dinle beni, ben çarpmadım. Gelmişler çarpmışlar.
Bak ben şimdi ben polisim, bakarım kameralara. Ha, burasının kameraları hep bana bağlı.
Kanka yani çarpmış olsam da bir şey olmaz değil mi? Hadi ben çarptım ama
Kanka parasını ödersin herhalde. Yoksa soluğu hapishanede çıkarırsın. Yüz bin milyarlık araba o.
kanka ben bari şunun e, parasını ödeyip geleyim.
Ha. Bana öde, niye oraya ödüyorsun?
Çünkü tişört aldım.
Ha.
Buyurun kod bu. Tamam. Evet bu. Hadi gel kanka.
Neyse. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Görüşürüz.